Ne oldu ki?
Yapamıyorum. Yapı taktım az kaldı. Gene bazen basıyorum.
Gerçekten mi Zehra?
Evet gerçekten yemin ederim.
Zehra ben bilmiyorum kızım, oynayamıyorum. Ne yapabilirim?
Sana gösterdim.
Gösterdin ama ben bilmiyorum işte. Ağlamasana, saçmalama.
Ki Ahmet'im olsaydı Ahmet'im 2 dakikada yapardı. Bunu bitirmiştim.
Ahmet dayım bu oyunu ne kadar çok oynamıştı biliyor musun eskiden?
Bitirmiş miydi?
Tabii.
Bak Ahmet'im gülsün de onun yüzünden. <laughs> Ahmet'im gülsün de o yüzden.
Ne Ahmet dayın? Güçlü.
Ben çok hafifim.
Sen hafif misin? O yerim ben.
Hafifim tabii. Bir de öyle güzel yemeklerden yedirmeden güçlü kuvvetli olan yemeklerden öyle hafifim biz de iyi oluyor. Yaptım, yaptım diye bağırır. Yaptım, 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 yaptım.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi. Al. Sen hep buradan çıkamıyorsun galiba. Oy.
Tek başım keşke. Biraz sonra tek başım.
Kızım saçmalama. Zehra Betül lütfen ağlama.
Gülme. Sen yapmadın bu oyunu. Ben de sana gülürdüm. Yapmıştım, yapmıştım. Yapıyordum, yapıyordum, yapıyordum.
Aa, gitti gitti başım.
Yapıyordum. Bu sefer yaptım. Bu sefer yaptım.
Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çek, besmele çek.
Ben de çıkamam.
Ah. Çabuk, hiç beklemeden beklemeden.
Yapmıştım.
Çok az zaman vermiş Zehra, çabuk çabuk.
Elim titriyor. Çekme fotoğrafımı. Yapıyorum. Yaptım. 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 Yaptım.
Çabuk çabuk hadi.
Yaptım.
Az kaldı.
Ay ay ay.
Aa, yine ya. Hadi bismillah de, besmele çek, besmele çek.
Allah'ım, Allah'ım yardım et. Allah'ım. Bunu oynarım o zaman. Bir dakika.